Oğlum bir yere mi gidiyorsun annem?
Hı hı. İş aramaya anne ya. Acilen bir iş bulmam lazım. Suat aradı, bir yer varmış işte. Ona bakacağız. Bakalım ne olacak.
E, hadi bakalım güzel oğlum benim. Annem şöyle keşke bir yarım gün falan iş bulsam da ders falan çalışmaya vaktin kalsa ha?
Ay aman ya. Hani doğru düzgün bir iş buldu da yarım gün olması kaldı değil mi? Başını belaya sokma da.
Ya sanki ben keyfimden başım belaya soktum Cemre. Ya niye başıma vurup duruyorsun anlamadım yani.
Tamam tamam oğlum sakin. Hadi her şey geride kaldı. Ben ben inanıyorum benim oğluma. Güzel oğlum benim.
Annem benim ya. Başımıza onca şey geldi. Hala güçlü durup her şey geride kaldı diyebiliyorsun.
Siz bensiz mi sarılıyorsunuz?
<laughs> Gel buraya gel. Sizin de öyle olmanızı istiyorum kızım. Ne olursa olsun dimdik ayakta duracaksınız, tamam? Oy canlarım benim.
Söz veriyorum bir daha belaya bulaşmayacağım anne. Her şey çok güzel olacak.
Tamam oğlum benim. Tamam boncuk gözlüm.
Neyse ben hazırlanayım o zaman, işe geç kalacağım çünkü.
Tamam hadi.
Kim şimdi bu ya?
Ben bakarım. Hadi anneciğim sen de git sütünü iç. Azime abla. Durmayın, geçin geçin. Geç geç. Geç koy koy onları içeri koy. Kapat kapıyı kapat. Koy Emel içeri öyle yerleştir onları. Şöyle köşeye koy ha. Geç geç otur.
Hala? Gel otur şöyle gel. Gel otur.
Küs müyüz Nefise?
Yok abla niye küs olalım? İyi misiniz siz?
Hala bu bavullar ne?
Hawaii'den tatilden döndük. Kızım ne olacak ya? Villadan kovulduk biz.
Çoğu senin kıyafetlerin zaten. Muzaffer Bey hepsini sokağa attı. Biz de toplayıp getirdik.
Öfkesinden delirdi tabii değil mi?
Sen öfke görmemişsin ya. Bizi müştemilata kilitledi. Cep telefonlarımızı aldı ya. Yani böyle infazını bekleyen idam mahkumları gibiydik.
E, iyi yani sizi yine müştemilata kapatmış. Emre'yi kaçırıp depoya kapattı ya.
Ne? Öyle mi lan?
Evet evet. Buradan kapının önünden Emre'yi kaçırıp götürdüler. Muzaffer bunun için adam tutmuş.
Arayıp fidye bile istediler.
O da işte annem gitsin de ondan yardım istesin diye. Ya adam resmen intikam ateşiyle tutuşuyor ya.
Ha, istediğiniz oldu. Mutlu musunuz şimdi? Ananızın yuvası dağıldı. Mutlu musun? Mutlu musun?
Ne diyorsun sen hala ya? Asıl biz de aldık, biz biz. O adam yüzünden, senin yüzünden.
Evet hala ya, senin yüzünden oldu. O adamı başımıza sen sardın. Ya güya işte üvey babamız olacaktı değil mi? Ya adam bir kaşık suda boğacak hepimizi ya.
Olmasın da ne yapsın kız? Adamın başına bela açmaktan başka ne yaptınız siz? Ha? Beni de işimden ettiniz. Mutlu musunuz? Ne olacak şimdi?
Ne mi olacak? Annem o adamdan boşanacak. Bir daha da o adamın adı bu evde anılmayacak.
Yapma ya. Oo, sen orada dur öyle bakalım. Boşanmak falan. Öyle kolay değil o işler.
Bir kez daha annemin başına o adamı sararsan bu sefer o kadar sessiz kalmam, haberiniz olsun.
Atarlı delikanlı. Neredeyse annem dul kalsın diye oturup dua edecek çocuk. Halbuki bilse babasını.
Abla. Dinlenin artık siz biraz hadi.
Vallahi bu Şengül'ü bir elime geçirsem, onun o kınalı saçlarını tek tek yolacağım. Yolarken de seviyor, sevmiyor diye papatya falı bakacağım.
Ay abla bırak Allah aşkına ya. Olan oldu artık yani. Bu saatten sonra Şengül'e kızsak ne fark eder?
O Tuğba cadısı da var ya, şimdi böyle villaya kurulmuştur. Zafer kazandım edalarıyla geziyordur. Kız Nefise, Muzaffer Bey seni boşayıp onu almasın.
Bilmiyorum artık abla ya. Ne yapacak, ne edecek hiçbir fikrim yok yani.
Ne demek bilmiyorum be? Allah Allah. Kocanı ona mı kaptıracaksın? Ha, Muzaffer Bey villayı bize tazminat olarak verirse o zaman düşünürüz.
Koyuyorum.
Tamam yeter.
Allah aşkına abla ya. Ya bunca yalandan sonra ne tazminatından bahsediyorsun sen? Ben adamın yüzüne bakamayacak haldeyim. Ne yapayım, boşanmam en doğrusu yani.
Boşanacaksın yani. Hem de beş kuruş almadan. Çok güzel. Ben ne olacağım be? Ben pirince giderken evdeki bulgurdan oldum. O güzelim burgu bileziklerimi de tek tek Şengül'ün eline dizdim.
Abla, Muzaffer benim yüzümden kendi çocuğunu kaçırdı ya. Ben Muzaffer'in yüzüne bakamam artık. Yapacak bir şey yok.
Ha doğru vallahi ya. Kız sen de baba oğlu birbirine düşürdün. Bana bak. Sakın vicdana gelip Emre senin oğlun falan demeyeceksin değil mi?
Yok abla yok. Nasıl diyeyim ya? Emre'nin yüzünü bir daha bana gösterir mi hiç? Göstermez. Emre de siler zaten beni.
Ha şunu bileydin. Vallahi ömür boyu göremezsin. Zaten ömrün de vefa etmez. Muzaffer Bey hayatta affetmez. Emre'nin kendi çocuğu olduğunu, onu kaçıranın senin kocan olduğunu, aynı zamanda benim kardeşim olduğunu öğrenirse vallahi bizi kurşuna dizer ha. Ya adam yıllarca oğlunun yasını tuttu. Hiç affeder mi? Bir de bunun anası var ha. Anası alır çocuğu Almanya'ya falan götürür. Ha, benden söylemesi.
Yok abla yok. Vallahi bir de ben Emre'yi kaybetmeye dayanamam yani. Hayır onu kaybedersem artık herhalde ölürüm ben yani.
Ben hiç dayanamam. Ben bir sırrın daha patlamasına dayanamam. Ben de patlarım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.